karar. Yaz kızım. Tarafların açık beyanları ve eldeki belgelerin incelenmesi sonucunda çiftin boşanmasına ve anne Dilek Alkanların tedavi sürecinin bitimine kadar çocukların velayetinin baba Onur Alkanlara verilmesine karar vermiştir. Aç ah Bizim bir avukat bulmamız lazım anne. Boşanma için. Ha, aldın mı beze? Aldım, aldım. Ha iyi. Yine zam gelmiş bunlara ya. Ya. Ha. Memo. <laughs> Sakın. Gel bakayım buraya. Oğlum bundan sonra daha az yiyeceksin, tamam mı? Tamam mı? Alt takımlarda daha az çalışacak. Tamam mı oğlum? Anlaştık mı? Anam polis. Gene bir halt mı yedin yoksa? Çocuğu almaya geldiler. Ee, Doğru ya. Dur dur burası. Tamam e, sen kapıya bak, ben buradayım. Açayım mı kapıyı? Aç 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 aç. A A aç tamam hadi. İyi günler. İyi günler. Cavit Karlı'nın evi burası mı? E evet burası. Siz ne soruyorsunuz? Ben karısıyım ama... Ama? Biz boşanacağız. Ayrıyız. Burada değil zaten. Gitti. Hanımefendi, biz bu sabah kocanızın cesedini bulduk. Biz sana haber vermeye geldik. Ne oldu? Cavit ölmüş. Torbacılık yapıyormuş. Kansız. Ölünmüşler. Ayrılısı olmuş. Yoksa beni katil edecekti yani. Ya bu galiba altına yaptı ya. Hı -hı. <laughs> Bakayım. Ay Yapmış. Ben bir gelişme var mı diye aramıştım komiser bey. Evet anlıyorum. Teşekkür ederim. Efendim çabuk. Ne oldu? Dilek Hanım, Dilek Hanım odasında. Dilek. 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 Dilek kızım neden yaptın? Bunu? Neden yaptın bunu Dilek? Merak. Doktoru ara. Ambulans ara. Bir şey yap. Fırla. Uyan. Uyan Dilek. Dilek, Dilek kızım. <laughs> Yavrum bunu niye yaptın? Hadi ayıl Dilek, ayıl kızım ayıl. Hadi. Biz geldik baba. Oğlum. Canım oğlum. Matmazel uyutmadan bir gör istedim. Banyoda yaptı, mis gibi. Ah. Dünyanın en güzel kokusudur evlat kokusu. Eksik baba. Bütün tatlar, bütün kokular. Her şey eksik. Matmazel! Matmazel! Dur oğlum. Matmazel! <laughs> ne yapacağım ben baba Nasıl kalkacağım bu işin içinden Bir akıl ver bana Az önce Sevil hanımla konuştum Dileğin durumu hiç iyi değil Kliniğe kaldırılmış İsviçre'ye göndereceklermiş diyor kadın Uzun süreli bir tedavi bilmek istersin diye düşündüm. Hayır. Bilmek istemiyorum.